Muhterem Müslümanlar, aziz kardeşlerim, büyük insan Rabi'atül Adeviye annemizden şöyle bir mısra rivayet edilir. Buyurur ki: Leyteke tahlu vel hayatu meriretun ve leyteke tarda vel enamu gidabu ve leyte beyni ve beyneke amirun ve beyni ve beynel alemine harabu. Sen bana güzel olduğunda, sen bana tatlı olduğunda, hayat ne kadar acı olursa olsun beni hiç ilgilendirmez. Seninle aramdaki köprü kuruluysa, dünya ile aramdaki bütün köprüler yıkılsa bir şey ifade etmez. Sen benden razı ol, dünyadaki herkes bana küserse benim için hiçbir anlam ifade etmezdir. Kardeşlerim, kendisine ibadet ettiğimiz, alınlarımızı huzuruna secde ile vardırdığımız makam o kadar yüce ki, Allah o kadar Kuddus, Selam, Er-Rahman, Er-Rahim o kadar büyük ki kabul etmiyor. Yalnızca ve yalnızca kendi rızası için olmayan hiçbir şeyi kabul etmiyor. Çünkü ihtiyacı yok. Bizim ona her şeyimizde ihtiyacımız olduğu gibi onun hiçbir şeyde bize ihtiyacı yok. En büyük şeref olarak bize bahşettiği onun kulu olabilmek, onun razı olduğu kul olabilmek erişebileceğimiz en yüce nokta, en son görevimiz, en ulvi, en mukaddes vazifemizdir kardeşlerim. Bundan dolayı Allah Peygamberi şöyle buyurur. Yekulullahu Teala inni egne şurakâi mineşşirk. Ben ortakların en zenginiyim. Men amile amile amelen ve eşreke ma'iyye ahad feteraktuhu huve ve şerikuh. Kim bir amel işlerse, bir iş yaparsa, o işte de birini bana ortak koşarsa, ben nasibimi bana ortak koştuğuna bırakırım. Zira benim ortağıma, o ortağımın ihtiyacı vardır ama benim bir ihtiyacım yoktur der. İhlas ve samimiyet. Okuduğum ayette Allah'ın buyurduğu gibi biz sana hak olarak kitabı indirdik. Rabbine ihlas içinde ibadet et emri. Ve Allah peygamberinin Allah yalnızca ve yalnızca ihlas ve samimiyetle yapılan ve onun rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder dediği işin sırrı şudur kardeşlerim. Yalnızca Allah için hareket edip yalnızca Allah için durmak.
Allah emrediyor diye durabilmek, Allah emrediyor diye harekete geçebilmek, aksiyonel bir hayat sürdürebilmek, Müslümanın bürünmesi gereken en büyük özelliğidir kardeşlerim. Bu özelliklerimiz bizde tecessüt ettiği zaman biz hakkıyla İslam'ı hak eden ve hakkıyla İslam'ı yaşayan insanlar olduğumuzu kalbimizin derinliklerinde göreceğiz. Ve artık duruşlarımızı, konumlarımızı ona göre belirleyeceğiz. Kardeşlerim, ne demek istiyorum? Dikkatinizi celbedeyim. Her zamanın ve her mekanın da kendisine göre ihlası ve samimiyeti vardır. Eğer ki bu zamanda yaşayan biz Müslümanlar bir samimiyet ve ihlas arıyor isek, acaba hangi işimde ben samimiyet gösterebilirim? Evet, ibadetlerimizde samimi olacağız. Kulluk yaşantımızda samimi olacağız. Müslümanlarla kurduğumuz ilişkilerde samimi ve dürüst olacağız. Ama bunun üzerinde de çok ihlaslı ve samimi olmamız gereken bir konumuz var. Bir gündemimiz var. Bunu gündemimize almamız gerekiyor. Allah peygamberinin müjdelediği لَتَفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ, bir gün gelecek İstanbul fetholunacak. O şehri fetheden komutan ne güzel komutandır. O şehri fetheden ordu ne güzel ordudur diye müjdelediği ve o müjdeye kavuşmak için İstanbul surlarının dibinde yatan Ebu Eyyub el-Ensari gibi sahabelerin dahi peşinden koştuğu büyük müşkü olan İstanbul ve İstanbul'un fethi ve İslam'ın nişanı olan Ayasofya Camisi'nin yeniden camiye çevrilmesi, yeniden Müslümanların secdeleriyle Peygamberin müjdelediği şehir hüviyetini kazanması samimiyet göstermemiz gereken konulardan bir tanesidir. Gündemimizde olmaması samimiyetsizliğimizin göstergesi olur. Kim ne derse desin, hangi gayeyle olursa olsun biz arzuladığımıza kavuşmak istiyoruz. Arzumuz odur. Fatih'in secde ettiği, peygamberlerden sonra yeryüzünün görebildiği en entelektüel, devlet liderinin ve Müslüman mücahidin secde ettiği mekana yeniden biz de secde etmek istiyoruz. Burada samimi olmamız gerekiyor. Biz başıboş, hiçbir ideali olmayan, hiçbir isteği olmayan, kendisine biçilen gömlekleri, deli gömleklerini giyen insanlar olamayız. Yırtacağız bu gömlekleri. Bizim olan her şeyin taleptarı olacağız. Yeryüzü İslam'ı kaybederek birçok şey kaybetti. Ama şunu unutmayın ey Müslümanlar, en büyük kaybı Müslümanlar yaşadı. İslam'ın sahadan çekilmesiyle en büyük kaybı biz yaşadık.
Kendi toprağımızda, has devletimizde, eğer ki fethin nişanesi olan camide secdeye gidemiyorsak ve böyle bir talep de dile getirmiyorsak, samimiyetimizi ve niyetlerimizdeki ihlası bir daha gözden geçirmemiz gerekiyor. Naylon gündemlere harcayacak zamanımız yok bizim. Biz hakiki Müslümanlar ve dava adamları olacağız. Allah peygamberinin Hayber açılmadığı zaman yarın ben bu sancağı birine teslim edeceğim. O sancağı tutan elin, o el ile Allah bize Hayber'i verecek dediği zaman rivayet eden sahabi şunu söyler: hepimiz yarın sancak bana teslim edilecekmiş gibi uyuduk der. Ama sabah olduğunda Allah peygamberi bana Ali bin Ebi Talib'i çağırın dedi. Öyle yatacağız. Bu sancak yarın bize teslim edilebilir. Evlatlarımıza teslim edilebilir. Böyle bir hayat sürdüreceğiz ve böyle bir hayat felsefesiyle evlatlarımızı yetiştireceğiz. Zira bu sancak düşmeyecek. Allah'ın bize vaadidir. Bir topluluk bu yolda olacak. Kardeşlerim, zamanı anlayabilen, zamana kendi felsefesini yansıtabilen samimi Müslümanlar olma dilek ve temennisiyle hepinizin cuması mübarek olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ekulu kavli hâzâ, estağfirullahal azîme ve li ve lekum.